Peki yok mu hala şu tetikçiden bir haber falan?
Maalesef Kahraman abi.
Oğlum peki bu Behram'a ateş açanların arabasını emniyet buldu demiştin.
Çalıntı çıktı. Yani arabanın sahibinin de konudan hiçbir haberi yok. Plaka da sahte çıktı tabii.
Parmak izi de mi yok?
Yok abi. Kim yaptırdıysa en ufak bir ipucu bile bırakmamışlar.
Allah Allah ya. O kadar profesyoneller yani.
Öyle görünüyor abi. Ama polis işin peşinde abi.
Tamam da herifler bu kadar profesyonelse emniyete yakalanmazlar ki. İş yine bize düşüyor. Ensar peki güvenlik kamerası falan filan oradan da mı bir şey çıkmıyor ya?
Aslında var bir şey abi. Bir görüntü var. Ama işe yarar mı yaramaz mı çok emin olamadım ben.
Ya niye söylemiyorsun o zaman oğlum? Benim sormamı bekliyorsun. Göstersene.
Şöyle bir şey var abi.
Aç. Bu kız kim?
Zeliş. Behram abinin kayınbiraderi var. Ozan Yenersoy. Onun karısı oluyor abi.
Tamam çağır hemen gelsin. Öğrenelim bakalım Behram'ın odasına niye giriyor.
Tamam abi.
Ne oldu? Canım ne oldu söyle. Söyle.
Kahraman'ın bir adamı aradı Ozan. Kahraman Sarpoğlu seni çağırıyor dedi.
Kahraman mı? Niye? Ne istiyormuş bu herif?
Bilmiyorum ki. Bir şey söylemedi. Hemen gel yoksa seni evinden alırız dedi, kapattı. Çok korkuyorum Ozan.
Tamam. Tamam aşkım tamam. Korkma. Korkma. Bakacağız bir çaresine tamam?
Nasıl bakacağız? Gelmezsen evinden gelip alırız diyor adamlar.
Gideceğiz aşkım. Gidip dertleri neymiş öğreneceğiz. Tamam mı? Korkma sen.
Sen de mi geleceksin benimle?
Tabii ki geleceğim. Seni yalnız gönderir miyim?
Çıkabilirsin. Hoş geldin Zeliş. Otur otur. Seni buraya niye çağırdım biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Olsun. Şimdi öğrenirsin. Evet.
Neresi burası? Yoğun bakım. Behram'ın odası. Peki bu odaya hastane personeli ve aile fertleri dışında kim girmiş? Kim?
Ben?
Sen. Zeliş. Niye girdin ya Behram'ın odasına? Hı? Ne işin vardı? Hı.
Aile fertleri dışında kimse girmiyor dediniz. Biz de aileyiz. Behram Oylum'la evli olduğu için o da bizim aileden. Biz çok iyi arkadaş olduk Behram'la.
Çok iyi arkadaş oldunuz.
Evet. Oylum'la sık sık gelirlerdi Güzide annenin evine. Akşamları beraber yemek yerdik genelde. Hatta bizim nikah yemeğimizi de Behram organize etti. Yemeklerin çoğunu kendi restoranından getirdi, Diber'den. Hatta bakın ya fotoğraflar bile var.
Canım. Canım. Ne oldu? Söyler misin bana? Ne oldu? Aşkım. Aşkım lütfen. Lütfen niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Ozan git. Ne olur git.
Hayır, hayır gitmeyeceğim. Merak ediyorum. Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Söyleyemem. Ne olur ısrar etme, söyleyemem. Hiç kimseye söyleyemem.
Bak ne olduğunu anlatana kadar hiçbir yere gitmiyorum. Tamam mı? Bana bak. Bak buradayım. Zeliş, Zeliş. Bana bak. Söyle.
Behram.
Behram ne? Behram bir şey mi dedi sana?
Bana tecavüz etmeye kalktı.
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Beni otele çağırdı. Konuşmamız lazım, çok önemli dedi.
Gittin mi yoksa?
Çok mühim dedi Ozan. Hayat memat meselesi, mutlaka gelmen lazım dedi. <laughs> Ben de gittim.
Anlat, anlat, anlat. Dinliyorum.
Odasında beni bekliyordu.
Anlat.
Oltan'a kuryelik yaptığım dönem taşıdığım elmaslardan birini kendime almıştım. Bir hayat güvencem olsun diye, işsiz kalırsam bir güvencem olsun istedim.
Zeliş. Zeliş nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ha? Niye? Niye? Ya niye ya? Niye? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Şeytana uydum Ozan. Annemin borçları var, kenarda param olsun istedim. Çok sıkışırsak kullanırız diye yaptım. <laughs>
Tamam bunun Behram'la ne alakası var? Bana onu söyle.
Nasıl olduysa öğrenmiş taşı çaldığımı. Beni tehdit etti. Onunla yatmazsam Oltan'a söyleyecekmiş öyle dedi. Olmaz dedim. Ben evliyim, biz akrabayız dedim. Ağladım, yalvardım, yakardım, dinlemedi. Oltan öğrenirse ne olacağını biliyorsun dedi. Ben de kabul etmeyince tecavüz etmeye çalıştı. <laughs>
Zeliş, Zeliş canım bak bana. Bak Zeliş bak bana. Bir şey yaptım sana. Bak bana doğruyu söyle. Sana bir şey yaptı mı?
Hayır. Kaçtım elinden. Ama beni hala tehdit ediyor. Oltan'a söyleyeceğim diye şantaj yapıyor. Çok korkuyorum, Oltan öğrenirse beni öldürür. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Önce ben öldüreceğim. Geberteceğim, bırak.
Ozan, hayır, hayır, hayır.
Bu yaptığının bedelini ödeteceğim.
Olmaz, olmaz, olmaz. Seni kaybetmeyi göze alamam ne olur.
Bırak, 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 bırak.
Hayır, hayır. Biz bir şey yapamayız ne olur.
Bırak.
Ne olur, biz bir şey yapamayız.
Zeliş bırak!
O zaman gücü yetecek birini bulacağız. Madem bizim gücümüz Behram'a yetmiyor, Behram'a gücü yetecek birini bulacağım.
Kusura bakma Zeliş, seni de buraya kadar yorduk.
Ya estağfurullah, olur mu öyle şey? Behram vuruldu. Ya kimin vurduğu da belli değil. Araştıracaksınız tabii. Her şeyi sorgulayacaksınız.
Aynen. Sağ ol. Araban falan var mı? Çocuklar bıraksın mı seni?
Yo, var var. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kahraman Bey, Behram Bey'le aynı şey mi sordunuz?
Kime?
Zeliş Hanım'a.
Ne sormuş ki Behram Zeliş'e?
Şey işte.
Ne öyle şey şey deyip geveleyip duruyorsun? O Zeliş denen kıza ne sormuş Behram?
Bakın burada odaya giriyor. Saat 8:28. Burada da odadan çıktığını görebilirsiniz. Aşağı yukarı 40 dakika odada kalıyor.
Peki kimin odası burası?
Ara sıra gelen bir müşteri. Ama sağlam bir pabucu olmadığını biliyoruz. Karanlık bir tip.
Bu kız Ozan'ı aldatıyormuş yani.
Yani şimdi kimsenin günahını almayalım diyorum. Belki vardır bir açıklaması da.
Başka ne açıklaması olacak? Apaçık ortada. Kız resmen kocasına tak... Söyletme beni şimdi.
Hoca hanım,
Efendim, dahası mı var?
Behram Bey bundan sonra bazı konuşmalara kulak misafiri olmuştu. Zeliş Hanım galiba eskortluk yapıyormuş. Yani normal bir aldatma değil bu.
Ne diyorsunuz ya siz?
Zaten bu odaya her akşam başka bir kadın giriyordu.
Bir eskortlukları kalmıştı. O da tamam oldu. Çok yakıştı. Çok yakıştı anlaşanla Güzide Hanım'ın ailesine.
Neyse. Peki Behram ne konuştu Zeliş'le?
Bunları kocasına anlatması için 3 gün mühlet vermişti. Mühlet bitene kadar kendisi itiraf etmezse Behram Bey konuşacaktı kocasıyla. Ama
Behram vurulunca bu konuşmada kaldı.